Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT. Bu da Tebilon'da toplamış olduğum fiyat performans odaklı sistem temel manada AMD Ryzen 5 5500 ve RTX 4060'tan oluşmakta arkadaşlar. Kasanın kendisi anakart, işlemci, ekran kartı, RAM, SSD, power supply, bütün detaylara iniyor olacağım ve 20 oyunla beraber test ettim. Performansını Full HD'de, 2K'da ve 4K'da canlı canlı görüyor olacaksınız. Ben genel manada Full HD ve 2K için bu kasayı topladım arkadaşlar. Lakin detaylarına geçmeden önce daha önceki videolardan geldiyseniz, herhangi bir tanesini beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir arkadaşlar. Açıklama kısmında bir tane linki olacak. Tebilon'la bir işbirliği yaptık. Bir sponsorlu videodur arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama bu benim ürünle alakalı, topladığım sistemle alakalı artı ya da eksi söyleyeceğim herhangi bir şeyi değiştirmemekte. Bu sistemi toplarken mümkün olduğunca her şeyden tasarruf edip işlemciye ve ekran kartına yatırmaya çalıştık. Ekstra bütçesi olanlar arkadaşlar özelleştirme seçeneklerinden özelleştirebilirler, daha iyi hale getirebilirler. Çünkü fiyat performans deyince şunu hesap etmeniz gerekiyor. Yani elinde bütçe var, 500 lira dahi bile üzerine çıkamaz. Dolayısıyla ben her şeyden tasarruf edip işlemci ve ekran kartına yatırdım. Ekstra bütçesi olanlar yükselsinler. Oyuncunun en çok önemsediği şey arkadaşlar bir RTX 4060 ama Gigabyte'ın Eagle OC 8 GB VRAM'li RTX 4060'ı. Üzerinde 3 tane fan bulunmakta. Çift fanlı ürünler de görüyorsunuz. Tabii ki fan sayısına bakmamak lazım. Önemli olan soğutma performansıdır. Onu da görüyor olacağız zaten. Bu kartın üzerindeki fanlar boştayken arkadaşlar duruyorlar. Çalışırken de çok duyamıyorsunuz aslında. Yani yük altındayken devreye giriyorlar, onu söylemek istiyorum. Ve buradaki en önemli şey Nvidia'nın bir takım DLSS, DLLA gibi teknolojileri 4000 serisine ayırmasından kaynaklanan bir fark var. DLSS 3.5 sonrasında DLAA yani kare oluşturma teknolojisi 4000 serisine ayrıldı açıkçası. 3000 serisinde artık hani orada daha fiyat performans odaklı bir şey mi alsaydık diye düşünenler için Nvidia en son teknolojileri en son seriye atıyor arkadaşlar. DLSS neye yarıyor? Performansınızı 2-3 kata kadar arttırabiliyor oyununa göre tabii ki. Bir de üzerine DLLA açıp bu performansı görünce diyorsunuz ki ya DLSS her oyunda olsa keşke. Çünkü cidden performansı arttırıyor. Bu kasanın 2K oyunculuk içinde kullanılabilmesini sağlıyor. Yani 2K 144-165 Hz bir monitörde mesela Overwatch'ta DLSS 3.0 açıyorsunuz. Oldukça iyi bir performans elde ediyorsunuz. Tam 2K kasasına dönmüş oluyor. Tabii ki DLSS olmayan oyunlarda düşük performans gösteriyor diyemem. Zaten test sonuçlarını göreceksiniz arkadaşlar ama DLSS olduğu zaman kafanız rahat olmuş oluyor. Bilginiz olsun. Genel manada benim ekran kartımın 3 tane fanı olsun, birazcık daha böyle heybetli gözüksün. Soğutma performansına bakarız zaten diyorsanız arkadaşlar. Evet, Gigabyte'ın Eagle OC ekran kartı, bu yapı güzel. Sistemin kalbine geldiğimizde AMD Ryzen 5 5500'ü kullandım. 6 çekirdekli 12 izlekli 4.25 GHz'e kadar çıkabiliyor tüm çekirdekler için.
Neden 5600 değil? Neden 5600X değil? Arkadaşlar bu işlemciler 200 doların üzerinde. Ben 200 doların altında kalmaya çalıştım işlemci için. Dolayısıyla bunu seçtim. Aradaki performans farkı şu anda Cinebench testlerini görüyorsunuz zaten. Oyunlarda da aynı şekilde kullanacağımız ekran kartı da buna tabii ki çok etki ediyor. Ama diyorsanız ki ya benim ekstra bütçem var, yükseltebilirim. Yükseltin arkadaşlar. Orada özgürlük zaten özelleştirilebilir sistemlerde bu. Ben şunu hesap ediyorum ama. Elinde bir bütçe var, 500 lira dahi yükseltemeyecek bir kullanıcı. Türkiye şartlarında yaşıyoruz. Bu çok normal bir şey. Ben bunu hesap ederek işte tasarrufları yapıyorum. Siz ekstra bütçeniz olduğunca arkadaşlar yükseltin. Donanımlara ev sahipliği yapan anakarta geldiğimizde Gigabyte'ın A520 MK'sını kullandım arkadaşlar. Altı fazla bir anakarttır kendisi. Taktığımız işlemciyi besler. Onun üzerindeki işlemcileri de besleyebilecek güçte. Fiyat performans odaklı bir anakarttır. Bir sürü sistemde kullandığım için artık stabilitesini biliyorum arkadaşlar. Evet, fiyat performans odaklı çok uygun fiyatlı bir anakart ama stabil çalışıyor. Zaten fiyat performans odaklı bir sistemde de bizim en çok beklediğimiz şeyler ne? İşte buradan şuradan biraz tasarruf edelim ama stabil çalışsın. İşlemci ekran kartına yatıralım. İşte o zaman karşınıza çıkacak anakartlardan bir tanesi. Anakartın üzerinde 6 tane tip A portu var. Kasanın üzerinde de 2 tane var dediğim gibi toplamda 8 tane tip A portu elde etmiş oluyorsunuz. Giriş, orta, üst segment hiç fark etmez. Ben 8 tane tip A portunu göreceğim. Buradaki ihtiyacımızı karşılıyor. İşlemciye eşlik eden RAM kitine geldiğimizde Hikvision'ın 2x8 GB toplam 16 GB 3200 MHz CL18 tepki süresiyle gelen RAM kitini görmekteyiz. Öyle RGB'li falan filan değil. Üzerine soğutma plakaları var. İyi güzel. Bu zaten çoğu rakibinde var. NAND'lerine bakıyoruz. Önemli olan NAND'ler arkadaşlar. İşlemciyle verimli bir şekilde çalışabilecek mi? NAND bize bunu söylüyor. SK Hynix'in NAND'leri arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Micron var, Samsung var ve bu NAND'leri kullanan bir sürü RAM var aslında. Dolayısıyla burada stabil bir şekilde çalıştığını teyit ettikten sonra sistemde kullanmaya karar verdim. Fiyat avantajı da var. Diğer global markalara bakıyorsunuz ediyorsunuz. Hikvision da aslında bir kamera ve çeşitli sistemleri üreten büyük bir marka. RAM tarafında da mevcutlar. Kullandıkları NAND'ler de SK Hynix. Hiçbir sıkıntı yok. Depolama tarafına geldiğimizde yine Hikvision var. E3000 NVMe SSD'si M2 formundadır arkadaşlar. %40 doluluk civarındayken performans testini şu anda görmektesiniz. Fiyat performans odaklı SSD'lerde genelde çünkü doluluk arttıkça performans düşer. Ama burada sistem açılırken, kapanırken veya oyun yüklenme sürelerinde herhangi bir problemle, sıkıntıyla karşılaşmadım. Böyle nefes aldığını, hıçkırdığını hissettiğiniz anlarla karşılaşmıyorsunuz. Hikvision'ın bir de şöyle bir güzelliği var. Arıza çıktığında arkadaşlar ver bana eskisini, al sana yenisini, hemen birebir değişim sağlıyorlar. Deepcool CC560 kendisi mid tower form faktöründe, kompakt mid tower'lar kadar küçük değil. Fiyat performans odaklı bir kasa, plastik yoğunluğu dolayısıyla birazcık daha yüksek. Sonrasında kasanın önüne geliyorsunuz. Izgaralı yapıyı görmektesiniz ama önü bayağı kapalı. Bu termal açıdan ne kadar etkiliyor ben zaten test sonuçlarını gösteriyor olacağım sizlere arkadaşlar. Arkasında 3 tane fan bulunmakta. Bunlar mavi renkli, RGB değiller. Yanıp sönebiliyorlar veya sürekli yanmalarını sağlayabiliyorsunuz. Egzoz tarafında da bir tane fan var. Toplam 4 fanla beraber gelmekte kutu içerisinde dahil olacak şekilde. Bu sayede ekstra fan almanıza ihtiyaç yok. Kasanın üstüne isterseniz 240 mm'lik, önüne de 360 mm'lik radyatör takabiliyorsunuz. Sağında Temperli camı bulunmakta. Plexi'ye göre çizilmeye karşı çok daha dayanıklıdır arkadaşlar. Plexi malzemeyi toz bezinizin üzerindeki toz zerrecikleriyle dahi çizebilirsiniz ama temperli cam öyle kolay kolay çizilmez. Vidalarla beraber takıp çıkarıyorsunuz. Öyle menteşeli pencereli bir yapı değil. Daha yüksek fiyat segmentinde gördüğümüz şeyler bunlar açıkçası. İçerideki görünümü size yansıtabiliyor. Tabii ki içerisinde şu anda çok şaşalı bir görünüm yok ama işte led şerit çekersiniz. Daha farklı bir kuruluma gidersiniz. Evet, bunlar görünür hale gelebiliyor bu şekilde. Üstüne geldiğimizde toz filtresi var. Mıknatıslıdır arkadaşlar. Bu sistem içerisinde sistem kapalıyken toz yağmasın diye var. Çünkü sistem çalışıyorken aslında ısınan hava yükselir dinamiğiyle beraber içerisine toz düşmüyor. Ama kapalıyken bu toz filtresi daha çok önem kazanıyor aslında. Kasanın üstünde iki tane tip A portu var. Birisi 3.0, birisi 2.0. Anakartın üzerindekileri de ekleyince 8 tane tip A portu elde etmiş oluyorsunuz. Ve bu kasa içerisinde bir power supply ile beraber geliyor. Yine Deepcool'un PF550'si arkadaşlar. Sistemin güç ihtiyacını aslında hesapladığımızda ekran kartı oyunlarda 100 ila 120 Watt civarı tüketiyor. İşlemcide 30-35 Watt civarları tüketiyor. Yani ihtiyacımız olan gücün aslında çok daha fazlasını burada görmekteyiz, bulundurmaktayız. İsterseniz yükseltmede yine bu power supply'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. En önemli özelliği de fiyat segmenti fark etmeksizin coil whine yok. Yani kulağınızı içerisine dayadığınızda belki bir şeyler duyarsınız böyle elektronik falan ama dışarıya yansıyan bir ses duymuyorsunuz. Benim en çok önemsediğim şey. Ve oyun testlerine geldik. Test şartlarından bahsedeyim sizlere. Windows 11 Pro üzerinde bütün testlerimi yaptım. Güncellemeleri tamdı. Anakartın BIOS'unu güncelledim. F4D BIOS'u ile beraber en son haline getirdim. RAM'lerin XMP'sini açtım arkadaşlar. Tebilon bu tür şeylere dikkat ediyor ama siz yine de bir girip kontrol edin yani. Sonrasında ekran kartını da en güncel sürücüyle beraber güncelleyip arkadaşlar maksimum performans alacağımız hale getirdim. Full HD'de, 2K'da ve 4K'da test ettim. Bize Full HD ve 2K lazım ama 4K performansını merak edenler için DLSS ile beraber mesela onları da tablolara ekledim. Şimdi canlı canlı görelim.
How's your arm?
A little stiff, but okay. How's your back?
Fine.
Winning the fight. There. His mind is weak.
You there. How are you?
Thought Dex was the best. Rogue was lining up jobs when
Evet, artık Ryzen 5 5500 ve RTX 4060 ikilisi nasıl performans veriyor biliyorsunuz arkadaşlar. Mümkün olduğunca en yüksek grafik ayarlarında bu testleri yapıyorum. Sizler isterseniz düşürebilirsiniz. Ama özeti şudur aslında. Bu sistem Full HD'de 2K'da, özellikle 2K'da DLSS açıldığında gayet güzel bir performans sunmakta. Eski AAA oyunlardan başladığımızda Shadow of Tomb Raider, Shadow of War, GTA 5 gibi oyunlara baktığımızda sırasıyla 148, 136, 150 kare saniye alıyoruz. GTA 5, GTA 6 çıkana kadar da oynanacak belli ki. 2K skorlarına geldiğimizde arkadaşlar, misal veriyorum, Shadow of Tomb Raider'da 148 alıyorken Full HD'de 2K'da 137 almışız. Oldukça yakın gözükmekte. Tabii ki işlemci limitasyonuna takıldığımız bazı oyunlar olabiliyor. Assassin's Creed Valhalla'ya geldiğimizde mesela FSR bütün platformlarda açılabiliyor biliyorsunuz. 131 kare saniye ediyoruz. Full HD için güzel, gayet güzel. En yüksek grafik ayarlarında bu arada arkadaşlar. Onu özellikle vurguluyorum. Düşürebilirsiniz. 2K'ya geldiğimizde ise 124. Evet, bir yakınlık söz konusu ama 2K'da da gayet yani kullanışlı bir sonuç elde etmiş oluyoruz aslında. Sonrasında Overwatch'a geldiğimizde arkadaşlar 246 kare saniye elde ediyoruz. Full HD 240 Hz bir monitörünüz varsa besleyebilirsiniz. PUBG'ye geldiğimizde ise arkadaşlar 120 kare saniye civarı elde ediyoruz. En yüksek grafik ayarları isterseniz düşürüp yani monitörü doyurmak adına düşürebilirsiniz. Apex Legends'a geldiğimizde arkadaşlar 132 kare saniye elde ediyoruz. Yine güzel, Full HD doyurulur, bir şekilde doyurulur. Diyorum ya, en yüksek grafik ayarı, bakın o detayı kaçıranlar mutlaka olacak. Ya bu sistemin performansı mı düşük? En yüksek grafik ayarı. Sonrasında Forza Horizon 5'e geldiğimizde arkadaşlar DLSS açtığımızda 142 kare saniye elde edebiliyoruz. Full HD'de 2K'da 116. Sonrasında yine popüler oyunlardan bir tanesi Rainbow Six Siege'e geldiğimizde arkadaşlar 259 kare saniye elde ediyoruz. Bu tür rekabetçi oyunları oynuyorsanız Full HD 240 Hz'de olabilir aslında. Neden olmasın? İşlemciyi de bir tık yükseltebilirsiniz ama onun yanında onu da söylemiş olayım. Cyberpunk 2077'ye geldiğimizde DLSS ve DLAA'yı açabildiğimiz oyunlardan bir tanesi. DLSS açtığınızda Full HD'de 153 kare saniye elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hele 2K'daki fark, özellikle ekran kartına yük bindikçe zaten bu fark açılıyor. Şimdi 50 kare saniye civarları elde ediyorken arkadaşlar DLSS'i açıyorsunuz, bir anda 101 kare saniye elde ediyorsunuz. Yani performansınızı ikiye katlıyor. Birebir ikiye katladığı oyunlardan bir tanesi. Her oyunda böyle değil. Mesela Forza'da böyle değil. Ama Cyberpunk'ta çat diye ikiye katlayabiliyor. Call of Duty Warzone'a geldiğimizde yine DLSS'i açtığımızda 160 kare saniye civarları elde edebiliyorsunuz Full HD'de. Call of Duty Warzone sevenler için güzel. 2K'da 128 kare saniye. Bir tık ayarları düşürün arkadaşlar. 2K 144'ü de doyurabilecek hale gelebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu sistem arkadaşlar Full HD için güzel. İsteyenler işlemciyi yükseltebilirler. Evet, performansınız belirgin bir şekilde artacaktır, ona bir şey demiyorum. Sonuçlardan siz gördünüz zaten. Benim bir şey dememe gerek yok artık. 2K oyunculuk için aslında daha uygun bu haliyle beraber.
Ki gayet güzel sonuç elde edilebiliyor DLSS açtığınızda. Ayarları belki bir tık düşürdüğünüzde, ki düşürmenize de gerek yok çoğu zaman. Dolayısıyla fiyat performans odaklı olarak benim beklentimi sağlayacak performansı burada hemen hemen bulabildim. Stabilite ve termal performansına geldiğimizde çok çok önemli konu. Çünkü sistem istediği kadar güçlü olsun. 4090'lar, 14900K'lar havada uçuşsun. Stabil çalışmıyorsa zerre anlamı yok. Zerre anlamı yok ya. Şimdi o yüzden stres testini yaptım. 3D Mark'ın stres testinde arkadaşlar %99.6, %99.7, tekrar tekrar bunu da tekrarladığım için skor aldı. %97 üzerine çıktığınızda zaten teste geçmiş oluyorsunuz. Bu gerçek dünyada ne demek oluyor? Sabahtan akşama kadar oyun oynuyorsunuz diyelim. %99.6, %99.7 oranında aynı performansı görüyor olacaksınız demek oluyor aslında. 3D Mark'ın aynı zamanda Time Spy testinde yaptım arkadaşlar. Buradan aldığınız skoru bir diğer sistemle karşılaştırabilirsiniz. Ben şimdi bunu Tebilon'da topladım da diyeceksiniz ki ya ben araştıracağım kardeşim, kıyaslama yapacağım. Bu skoru kullanın arkadaşlar. Yani ekran kartı veya herhangi bir donanımın optimizasyonundan bağımsız olarak çalışıp size daha ölçülebilir, daha güzel bir ölçüt veriyor aslında. Lütfen bu skoru kullanın. Sistemi yapay sentetik bir şekilde tam yük altına soktuğumuzda AIDA Extreme ile beraber bunu yapıyorum. CPU 90 derece civarlarında geziyor. GPU ise 70 derece civarlarında geziyor. En sıcak noktada 80 derece civarlarını görüyorsunuz. CPU'nun çalışma frekansı 150-200 MHz kadar oynuyor ama GPU'da herhangi bir hız kaybı oluşmamakta. Şimdi şöyle bir şey var. Yapay ve sentetik dememin bir sebebi var. Siz oyun oynarken bu sistemde oyun için topladık bunu sonuçta. Her bileşini her an %100'de kullanmayacaksınız. Dolayısıyla oyundaki performansına geliyoruz. Şimdi CPU kullanımı %50 civarlarında geziyor. %80 civarlarına kadar da gelebiliyor. GPU kullanımı bazı oyunlarda, işlemci ağırlıklı oyunlarda %70'lere %80'lere düşebiliyor. Özellikle artık kare saniye limitlerine yaklaştığında o işlemci bakıyorsunuz ki CPU kullanımı aslında çok yüksek değil. %50'lerde %60'larda özellikle Overwatch'ta ama 260 kare saniye civarı alıyorsunuz. GPU kullanımının %70'ler civarında seyrettiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu bir darboğaz mı? Evet, darboğaz. Ama aldığımız kare saniyeye bakıyoruz. 260. Herhangi bir şekilde donma, takılma, mikro stutter özellikle diyorum ya, sistem istediği kadar performanslı olabilir. Mikro stutter yaparsa zerre kadar önemi yok benim için. Hemen kapının önüne atarım. Çok net. O konulara da çok sinirliyim çünkü rekabetçi oynuyorum. Donma takılma istemiyorum yani. Fiyat performans odaklı bir sistem de olsa istemiyoruz arkadaş. Burada bunu yapmıyor arkadaşlar. Ama işlemcinin tabii ki limitasyonunu görmüş oluyorsunuz. Evet, videonun sonuna geldiğimizde Tebilon'da toplamış olduğum AMD Ryzen 5 5500'lü ve Gigabyte'ın Eagle OC RTX 4060'lı bu oyuncu kasasının bir linki açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Stoklarla sınırlı oluyor bu ürünler arkadaşlar. Ben de öyle bir devasa bir YouTube kanalı falan olmadığım için şey diyemiyorum. Bir tane stok çıkarın. Yok, öyle mistik güçlerim henüz yok. Kanal büyüyünce inşallah olur.
Ama sizlere kasayı, anakartı, işlemciyi, ekran kartını, performansını canlı canlı gösterebildiğimi düşünüyorum. Bundan sonra top sizde arkadaşlar. Bugün yarından kârdasınız diyebileceğimiz durumlar oluşabiliyor. Bu indirimli fiyat sürekli devam etmeyecek. Stoklar tükenince fiyat güncellenmiş olacak. İçerisindeki donanımlar da güncellenebiliyor. Bilginiz olsun o yüzden. Beğendiyseniz kasayı bakın. Değerlendirmeyi size bırakıyorum. Ben fiyat performans odaklı sistem kurdum. Ben bunu inceleyerek görevimi yerine getiriyorum. Toplayarak görevimi yerine getiriyorum. Siz de müşteri olarak araştırma yaparak görevinizi ne olur yerine getirin arkadaşlar. En uygun fiyatlısını bulun. Ben en uygun fiyatlısını toplamaya çalıştım ama benim iddiam da budur yani. Durum bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğen butonunu basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretli şeydir. Dediğim gibi açıklama kısmında linkler olacak. Tebilon işbirliğiyle beraber bu videoyu çektiğimi de belirtmek isterim arkadaşlar. Artı eksi zaten her şeyi anlattım sizlere nedir ne değildir diye. Bilginiz olsun. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.